Evet arkadaşlar, YouTube videomuza hoş geldiniz. Baş tarafta demirle ilgili çalışma yapıyorduk. Geldik ki Erdem'i yakaladık. Biz çalışırken Erdem aşçıbaşının poğaçalarına yumuluyor. Ama güzel de gözüküyor. Erdem nasıl?
Çok güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık. Üç çayımıza çıktık. Vallahi mükemmel olmuş.
Ya Erdem, köprüsünde ben iş yaptım. Eşime diyorum ki diyet yapıyorum. Bazen de niyete çeviriyorum. Bu poğaçalardan 4 tane gömdüm. Ruhuna da Fatiha okudum. Şimdi de bir 3-4 yersen bu diyete girer mi?
Yok çarkçıbaşım, olur mu? Girer mi? Girmez.
Ne yapmak lazım?
Azaltmak lazım.
Bence bunları yedikten sonra eşimin tavsiye ettiği diyet programını uygulayıp bir de onlardan yemem lazım.
Evet, haklısınız.
O zaman bence kilo almaz.
Evet.
Şimdi eşim mutlaka seyrediyor. Yani benim kilo alıp almadığımı yorumlara yapacak. Gerçi ben göbeğimi çektiğim zaman asla belli olmuyor. Bazen unutuyorum, bana hatırlatın videoları çekerken arkadaşlar. Erdem gördüğünüz gibi çok fit. Erdem'de kilo yok. Kas kuvvetleri, her şey çok kuvvetli. Erdem çok güzel bir makineci arkadaş. Makine ustası. Şu an bekar, adayları bekliyor. Yani böyle yakışıklı, böyle çalışkan, böyle akıllı, böyle becerikli adayları kaçırmayın arkadaşlar. Deniz camiamızda evet. Sizle beraber çalışıyorduk az önce. Arkadaşlara ne diyorsunuz?
Evet. Evet Çarkçıbaşı.
Şu an çaya geldik. Beraber çay içeceğiz. Sonra tekrar çalışmaya devam.
Çay, çay mola, evet. Tekrar devam ediyoruz cencir iş. Yani birkaç tane kaldı. Sonra çaydan sonra daha devam.
Evet, çay saati, yemek saati, fabrikada çalışır gibi molalarımızı veriyoruz. Sonra tekrar işe. Ama bugün pazar. Fakat hava çok güzeldi. Hava çok güzel olduğundan dolayı mecburen bugün çalışıyoruz.
Öyle zamanda tamam.
Yarın gerekirse istirahatimizi yaparız. Ama bugün önemli işler var. Çalışmamız gerekiyor.
Evet, evet. Evet.
Erdem Bey, şimdi makine dairesinde işler nasıl? Siz vardiyada misiniz?
Vardiyacıyım çarkçıbaşı.
Egzoz sıcaklıklarımız nasıl? Bu arada ben aşağı inemeyeceğim şimdi. Güvertede çalışıyorum.
365, 375 o derecede çarkçıbaşı. Normal. Makine dairesi net, hiçbir sıkıntı problem yok.
Makine devrimiz 400 devam ediyor.
Evet, 400 RPM.
Çok güzel. Jeneratörümüz güzel. Jeneratör yağının suyunun kontrolleri yapıldı.
Yağ suyu hararetleri, yağ suyu hararetleri, yağ seviyeleri her şey kontrol edildi. Normal seviyede çarkçıbaşı.
Çok çok güzel. Köprüsünden herhangi bir şey istediler mi?
Bir talimat gelmedi çarkçıbaşı.
Tamam, her şey nete, çok güzel. Arkadaşlar biz çay içmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Sizinle beraber olmayı seviyoruz. Videolarımızı beğenin, abone olun, bildirimleri açın ve linkimizi arkadaşlara paylaşın. Bizim videolarımız sadece deniz videoları değil, eğitim videoları, karada da işinize yarayacak, hayatta da işinize yarayacak. Efendi kaptan poğaçayı aldı, bana kalmayacak.
Size kalmayacak çarkçıbaşı.
Kapatıyorum. Ben hemen yemeğe başlayacağım.
Gel çabuk gel, kalmıyor, çabuk gel gel.
Hemen hemen geliyorum.